İnanılmaz güzelliklerle dolu, bereket dolu bir Ramazan niye mümkün olmasın? Herkesin rahatla, ferahlıkla tutabileceği bir oruç neden mümkün olmasın? Bizler öyle bir sahur hazırlayıp hakikaten yaşlıların, diyabetlilerin tutabileceği bir oruç hiç mümkün değil mi? İçtiğiniz su yağ bağlandığı kadarıyla vücudunuzda kalacaktır. Geriye kalanı idrar yoluyla atılır. Dolayısıyla yağsız bir sahurda içtiğiniz sular zaten dört beş saat sonra idrar yoluyla atılacak. Hekimlik bir sanattır arkadaşlar. Fizyolojinin derinliklerindeki enerji sistemlerini fark edip çözümler üretebilme sanatıdır. Herkese merhaba. Herkese rahat, ferah, huzurlu, inanılmaz güzelliklerle dolu, bereket dolu bir Ramazan niye mümkün olmasın? Herkesin rahatla, ferahlıkla tutabileceği bir oruç neden mümkün olmasın? Evet, mümkün olsun istiyorum. Çünkü bugün bir danışanım yaklaşık yetmiş beş yaşındaydı ve epeydir oruç tutamamış. Bu sene oruç tutmak istiyorum doktor bey dedi. Bundan yaklaşık bir sekiz on yıl kadar önce de yine böyle bir olay yaşamıştım. Ve kendisine o zaman da demiştim ki tamam dedim, oruç tutman için sana yardımcı olacağım dedim ama sana bir yazı göndereceğim. Lütfen göndereceğim yazıyı dikkatle oku ve ona göre davran demiştim. Sonra düşündüm ya bunu bir videoyla da aslında başarabiliriz. Ama bir önceki dönemde yazdığım yazıyı da tabii ki paylaştım. Şimdi gerçekten nedir olay? Yani bizler öyle bir sahur hazırlayıp hakikaten yaşlıların, diyabetlilerin tutabileceği bir oruç hiç mümkün değil mi? Biliyorum belki bazı meslektaşlarım ya doktor bey niye bu kadar riske giriyorsun, niye bu kadar böyle <laughs> zorluyorsun diyebilirler. Ama hekimlik bir sanattır arkadaşlar. Fizyolojinin derinliklerindeki enerji sistemlerini fark edip çözümler üretebilme sanatıdır. Dolayısıyla kolaycılığa kaçmadan ya arkadaşım sen şeker hastasısın, oruç neyine? Veyahut da arkadaşım sen yaşlısın zaten sana oruca lüzum yok diyebilmek kolaylığı varken niye bu kadar kasıyorsun diyenlere Ben bir hekimliğin ve bu beslenme stratejilerinin sanat boyutunu ortaya koymak üzere düşüncelerimi paylaşmış olacağım. Evet, bir oruç tutma kolaylaştırılır. Oruç tutma gençleştirici etkiye dönüştürülebilir ve bu oruç inanılmaz düzeyde acıkmadan, susamadan yönetilebilir. Buyurun, bununla ilgili daha önce hazırlamış olduğumuz bir videomuz vardı. O videoyu izlediğinizi varsayarak bugün de tariflerle ilerleyelim. Çünkü öbür videomuzda tariflere çok yer verememiştim. En baştaki tarifimi paylaşayım. Malum olduğu üzere mevsim artık bahara girdik. Baharda da bahara ait bazı meyveler bulacaksınız. Bu meyvelerden istifade edebilirsiniz. Meyve ile sahur nasıl yapılır? Mesela aklıma çağla badem geldi. Çağla badem mükemmel bir potasyum zenginidir. Biz bunu yoğurtla birleştirip içine bir miktar, bir miktarda ceviz veyahut da antep fıstığı ya da çiğ kabak çekirdeği ya da çiğ ay çekirdeği gibi bunlardan herhangi biri de olabilir. Ekleyerek üzerine de bir miktar muhakkak ben olsam zeytinyağı da hafif dökerek azıcık nane. Burada sarımsak kullanmayın. Çünkü arkadaşlar Ramazan ayında sahurda sarımsak kullanılmaz. Neden? Çünkü zaten belli tansiyonunuz düşecek. Bir de tansiyon düşürücü gücü net bir şekilde ispatlanmış bir gıdayı orada kullanarak daha kendinizi yorgun, halsiz, bitkin hissetmenize sebebiyet verecektir. Bu yüzden sarımsağı unutun. Şimdi yoğurdu hafifçe kaya tuzu serptiğiniz zaman burada önemli bir böyle sizin vücudunuzda suyun tutulumunu da hafifçe destekleyici rolü olacak. Oradaki kullandığım zeytinyağı da yoğurdun içeriğindeki suyun miçelizasyona sağlayarak, miçelizasyon oluşturarak o suyu tutar ve o yağ metabolize olana kadar, o da sizin yaklaşık açlığın yedinci sekizinci saatinde metabolize olacak gibi tahmin ediyorum. Kişiden kişiye değişir bu. O saate kadar da vücudunuzda o suyu tutucu özelliğe sahiptir. Yani Biz hep şunu söyledik. Sakın ola sahurda susamayayım diye bol su içmeyin. Çünkü içtiğiniz su yağ bağlandığı kadarıyla vücudunuzda kalacaktır. Geri kalanı idrar yoluyla atılır. Dolayısıyla yağsız bir sahurda içtiğiniz sular zaten dört beş saat sonra idrar yoluyla atılacak. Sadece su atılmıyor demiştim. Su mineraller ile atılır. Yani sizin içtiğiniz her fazla su farkında olmadan vücudunuzdaki değerli bir minerali de attınız. Bunun da anlamı halsizlik ve yorgunluk oldu. Yani o fazla su içtim ben idrardan attım. Hayır, öyle bir şey değil. Fazla içtiğin her suyun bir maliyeti çıktı sana. Yani bu biraz böyle değişik bir şey. Yani siz böyle ya girdim saraya, gezdim dolaştım, çıktım, para almadılar. <laughs> Yok canım, sen o saraya girdiysen bedel ödemişsindir. Ya da bedeli ödetirler sana. İşte su da beden sarayına girdiğinde muhakkak beraberinde bir mineralle taşınır ve mineralle atılır arkadaşlar. Unutmayın. Dolayısıyla yoğurtlu gıdaları farklı kombinasyonlara sokun arkadaşlar. Mesela aklıma ne geldi biliyor musunuz? Yoğurtlu bir erik kurusu, yoğurtlu bir kayısı, yoğurtlu bir incir. Ama bunlarda dikkat edilmesi gereken bazı detayları söylemezsem bilginin eksik olacağını itiraf edeyim. Nedir biliyor musunuz? Her kayısı kayısı değil, her incir incir değil, her hurma da hurma değil. Bunların içini açın. İçinde ekşime varsa, içinde siyahlaşma varsa, içinde bir ağır koku varsa, o orijinal böyle bir mesela incirin inanılmaz bir bal gibi parlayan olanı makbuldür. Siyahlaşmış olanı değil, kokuşmuş böyle hafif böyle ekşimsi tadı olan, kokusu olan değil. Kayısılarda da benzer bir durum var. Kayısıları muhakkak içini açın. Ben yüzlerce kayısının içinde aflatoksin odakları gördüm. Yüzlerce. Düşünün siz bunu doğradınız, doğradınız, değil mi? Doğradığınız kayısı yoğurdun içinde. Yani siz onun aflatoksinli kısmını yuttunuz gitti yani. Asla fark edemezsiniz. Öyle tadında anlaşılmaz. Ama hani sadece kayısı yemiş olsanız, onu çiğnemiş olsanız ve iyi çiğneseniz o acılığı muhakkak alırdınız ama siz, bizler çoğu zaman onu da hızlı çiğnediğimizden dolayı kaçırıyoruz arkadaşlar. O yüzden açın. Açmadan ne kayısı yenir, ne hurma yenir, ne incir yenir. Yani özellikle fındık, fındığın yarısını kırmadan asla diğer yarısını ağzınıza atmayın.
Fındığın yarısını kırmadan asla diğer yarısını ağzınıza atmayın. Bununla ilgili onlarca vaka yaşamışımdır. Yarısını kırın bir bakın, çünkü sürpriz sizi bekliyor. İçi böyle kapkara, içi böyle yemyeşil, içi böyle değişik renkler almış fındıklar göreceksiniz. Canım benim, sen sağlığın için yediğin bir şeyle zehirlenebilme ihtimalini orada yakalayacaksın. Sakın öyle uyur gezer gibi böyle, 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 böyle ağzına bademleri, fındıkları atıcı kişilerden olmayın. Sakin. Zaten insan fıtratı da budur. Sakin sakin, güzel güzel, hissede hissede, şükreder böyle hissedip güzelce tadına varın. Öyle bir fındık yiyicisi olun, öyle bir badem yiyicisi olun, öyle bir meyve yiyicisi. Gelelim sahura ya. <laughs> Konumuz sahurdu. Daldı gitti. Evet, bunları yoğurtla karıştırabilirsiniz. Yoğurt burada ne iş yapacak arkadaşlar? Yoğurdun görevi buradaki kavrulmamış çerezlerin içeriğindeki yağları suyu ile miçelizasyona uğratıp taşınımını yavaşlatmak. Yani yoğurt burada taşıyıcı olarak hem yavaşlatıcıdır hem yağının da miçelizasyona uğratıcısıdır. Burada bir şey eksik biliyor musunuz? Ne eksik? Keşke imkan olsaydı da şöyle bizim tıbbi beslenme sınıfında olsaydınız da size sorsaydım şunu. Ne eksik biliyor musunuz arkadaşlar? Eksik olan bunun antioksidanı yok. Burada antioksidan eksikliği var. Evet, yoğurt iyi bir probiyotiktir. Ama antioksidan olarak bir şeye daha ihtiyaç var. Bunu neyle dengeleyelim biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela biraz safran ekleyebilir misiniz? Ekleyebilirsiniz. Zerdeçal, zencefil azıcık ekleyebilir misiniz? Ekleyebilirsiniz. Mesela ben buna böyle güçlü antioksidan goji berry ekler miyim? Muhteşem olur. Hadi bakalım siz de böyle bir sahur, böyle bir güzellikle buluşun istiyorum inşallah. Böyle mükemmel goji berry üreticilerimiz var artık Türkiye'de. İnanılmaz güzel. Eskiden hep ithal ediliyordu. Temmuz çiftliğidir, başka firmalar da üretmeye başlamış. Ama bu harika, mükemmel ürünü sofranıza gerçekten dahil edin. Harika bir ürün olarak antioksidan kapasitesi en yüksek bir meyve. İşte sadece bununla doyar mıyız diyenlere şunu söyleyeyim. Eğer denemezseniz asla fark edemeyeceksiniz. İnanın ve deneyin. Burada eğer ki yarın çok yoğun bir enerjiye ihtiyacınız olacağına inanıyorsanız kıymetli arkadaşlar, bunun yanına bir siyez ekmeği gibi, bir dinkel buğdayından yapılmış ekmek gibi yanına bir miktar almanızda sakınca yok. Onu da nasıl alırdım ben biliyor musunuz? Benim böyle nasıl bir iştahlı adam olduğumu şimdi anlayacaksınız. Bunu da muhakkak tereyağı alırım. Üzerine de pul biberi dökerim. Yağın antioksidanı olan pul biberini kullanmış olduğumu anlatayım. Ondan sonra da bunu yerim.
Yani onunla birlikte. Yanında da birkaç zeytin yemenin de bir sakıncası asla olmayacaktır. Kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir sahuru umarım ki beğendiniz. Eğer ki misafir olacağınız bir sahurda, misafir olacağınız bir iftarda sizlere tıbbi beslenmeye uygun bir sofranın hazırlanmasını istiyorsanız bu videoyu, bu kanalı keşfetmelerine yardımcı olun. Hoşça kalın.